Allah şükür yarabbim. Çekmiş lan, aferin sana kamera.
Ne etti la tavşanı?
İşi gördük vallahi.
Hı?
Aha aldım çantada.
Öbürünü niye vuramadın?
Öbürünü sıktım, yaralandı, kulakları kısıldı. Kötü kötü gitti. Arkasından koştum. Böyle ben şuradan koşuyorum. Ve ardıştan çıktı bir daha. Bir tane attım, yattı. Ben aynı tavşan sandım.
Olabilir.
Sonra geri, yani öyle düşünüyordum. Yaralandığından eminim çünkü çok gidemedi. Geri dayım geldi, dedim dayı böyle böyle. Eğer bu başka tavşan değilse bir tanesini yaraladım dedim. Geri çıktığı yeri dayıma gösterdim, baktı. Kupkuru dedi. Bu farklı tavşan dedi.
Yani yatağı var mı Ardış'ta?
Hı hı varmış.
Varsa olabilir. Ne dayı?
Ha şurada. Şurada. Üzüldüm ya öbür yaralı gidince. Çok kötü gitti yani. Çıktı. İyice gözledim, ilk mermiyi attım.
Ya ben de yüzümü aldım, şuraya ağzını doldurdu ancak dayı karşıdan sıkınca tavşanımı yuvaladı. Tavşanı ben buldum, o vurdu.
O da ta nereden vurdu ya?
Yok lan tam nereden gel ha şu abi.
Ha işte onun gibi de.
Karşı karşıya. Aynı o derede ikisini vurduydum. Aynı dereden çıkıyor ama ben çıkıyor. Hadi şu ardışa bir şöyle. Gölgeye bak. Tavşanları yine sıkarım.
Tamam. Aha dede gidiyor.
Dede ha solunda gidiyor, solunda. Aha dede gidiyor. Aha dede gidiyor. Ben mi? Uzakta biraz zorlan. Çalıların arasından bir atış fırsatım oldu zaten.
Ben direkt dediye önüne git.
Ha gördüm ya, direkt oradan çıktı. Aa dede dedim. Evet, çalıların arkasına geçince ben de zor gördüm. Ama küçük bir tavşandı.
Lan tavşanı küçük olur mu?
<laughs> Ben seçiyorum ya.
Tam yerine geldik. Bak alıp şuradan arabamıza gidiyor.
He Allah, ne, ne de hoş olacaktı.
Adamın ağzının içine döndü. Sıktık abi on metre. Metre.